Bu faslı kapatmadan son bir uzman bilgisi vereyim arkadaşlar. Artık öğrendik ki bu fuala veznindeki çoğulların sonunda kesinlikle tenvin yoktur. İşte görüntüde ilk bakışta bu vezinde bir çoğulmuş izlenimi veren ama aslında tekil birkaç Arapça sözcük var ve bunları da muhakkak tanımalısınız. Henüz doğum yapmış, nifas kanı görmeye devam eden kadın, lohusa kadın için kullanılan tam olarak bu vezinde bir tekil.
نُفَسَاءُ
Bu sözcük her bakımdan fuala vezninde bir çoğul gibi dursa da yanıltıcı olabilir, dikkat edilsin. Keza kendini beğenmişliği, kibri anlatan sözcüğü de tam olarak fuala vezninde.
خُيَلَاءُ
Nüfesa gibi onun da sonunda tenvin yok ama o da çoğul değil, tekil bir kelime. Yine bu noktada her iki kelimenin de sonlarındaki dişilik alameti elifi memdudeden ötürü lafzi müennes olduklarını ama nüfesanın doğurganlıkla alakalı olduğu için hakiki lafzi müennes, huyelanınsa böyle olmadığı için mecazi lafzi müennes olduğunu belirtelim. Ve nihayet modern Arapçada mudirun kelimesinin çoğulunun da tamamen bir istisna olarak şeklinde fuala vezninden getirildiğini not edip bu faslı kapatalım.
مُدَرَاء